Merhaba gençler, dershaneburada nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle Ünite üçün In the Kitchen ünitesinin e, gramerlerini yapacağız. Yani gramerleri demişken ne yapacağız? Before, after, when e, bağlaçlarını işleyeceğiz. Neden? Çünkü a, yemek e, tarifleri ve yemek tarifleriyle ilgili kelimeler evet tabii ki çok önemli ki biz bu kelimelerle ilgili çalışma yaptık. Ama ünitenin geri kalanında before, after ve when bağlaçların nasıl kullanıldığı çok önemli. Neden? Çünkü paragrafların içinde bu bağlaçlar sıkça kullanılıyor ve ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Bunlarla ilgili çünkü sorular soruyorlar. Hadi başlayalım o zaman, nasıl kullanılıyormuş. Before önce, after sonra, when <clears throat> olduğu anda, dığında, can anlamları veriyor. Ee, gençler bunların kullanımı ile ilgili bir altın kural var ve çok önemli. Hangi cümlenin başında kullanılıyorsa, yani hangi cümlenin içinde kullanılıyorsa o cümleyle beraber çevirmemiz gerekiyor bu kelimeleri. Before'u da, after'ı da, when'i de. Hangi cümleyle birleşikse, hangi cümlenin başındaysa, bu çok önemli gençler. Şimdi başlayalım. <clears throat> Before'la başlayalım. I drink milk before I go to bed. Şimdi I drink milk, ben süt içerim. I go to bed, yatağa giderim. Şimdi hangi cümlenin başında? I go to bed'in başında değil mi? Yatağa gitmeden önce süt içerim. Bu kadar. Hangi cümlenin başındaysa onunla beraber çevirmem gerekiyor. Before I go to bed, I drink milk. Gene aynısı, yatağa gitmeden önce süt içerim. Ama biz burada şunu göstermiş olduk. Yani iki cümleyi birbirine bağlarken, çünkü bu iki cümleyi birbirine bağlamaya yarıyor. İki cümleyi birbirine bağlarken e, ikinci cümlenin başında da olabilir. Yani burada olduğu gibi. İlk cümlenin başında da bulunabilir. Hiçbir sakınca yok bulunduğu yer. Ama bir cümlenin başında olması gerekiyor ki o cümleye bu anlamı katsın. Ne demiş? I brushed my teeth. <clears throat> I go to bed. Ben dişlerimi fırçalarım, yatağa giderim. İki cümlemiz var. E, birleştirelim. Burada birleştirdik. Bakalım. Before I go to bed, yatağa gitmeden önce e, dişlerimi fırçalarım. Teeth. Dişlerimi fırçalarım demiş. I brush my teeth uh, before I go to bed. E, yatağa gitmeden önce dişlerimi fırçalarım diyor. Bakın önceyi neyle okuyorum? Bu cümleyle, yani bağlı olduğu cümleyle beraber okuyorum. Gençler bu çok önemli. E bir alıştırma yapalım o zaman. I go out. E, ben dışarı çıkarım. I tie my shoes. Ayakkabılarımı, yani bağcıklarımı bağlarım. İki tane cümle var. E, biz bunları hadi before ile Birbirine bağlayalım. Önce siz deneyin, videoyu durdurup bir deneyin bakalım nasıl yapılacağını. Hani dışarı çıkmadan önce ne yapacağız? Ayakkabılarımızı bağlayacağız değil mi? Çünkü dışarıda bağlamıyoruz. Evde bağlıyoruz. Sonra dışarı çıkıyoruz. Eğer tekrar başlattıysanız bir geçelim bakalım nasıl yapmışız. I tie my shoes before go out, before I go out. Dışarı çıkmadan önce ayakkabılarımı bağlarım. Ya da e, dışarı çıkmadan önce ayakkabılarımı bağlarım, bağcıklarımı bağlarım dedik. Ne yaptık? Hangi e, cümleye bu anlamı vermek istiyorduk biz? Dışarı çıkma, dışarı çıkmak cümlesine önce anlamını vermek istiyorduk, katmak istiyorduk. O yüzden o cümlenin başına koyduk sadece. Bu kadar kolay aslında. <clears throat> Şimdi geldik after'a. After'da sonra demekti. Sonra. Before'la aynı şekilde çalışıyor. Yani hangi cümleye sonra anlamını katmak istiyorsak o cümlenin başına koymamız gerekiyor. After I drink milk, I go to bed. Sütümü içtikten sonra yatağa giderim. Ya da e, I go to bed, yatağa giderim. After I drink milk, sütümü içtikten sonra demiş. Şimdi I brush my teeth, I go to bed. Dişlerimi fırçalarım, yatağa giderim. E peki hangi sırayla yapacağız? E, dişlerimi fırçaladıktan sonra yatağa giderim dememiz lazım değil mi? E o zaman yapalım beraber. Şimdi dişlerimi fırçaladıktan sonra, yani biz sonrayı bu cümleye katmamız gerekiyor o anlamı. O zaman after I brush my teeth, I go to bed olması gerekiyor değil mi? Sırayla after'ı ne yaptık? Bu cümlenin başına koyacağız ki sonra anlamını bu cümleye verebilelim. Şimdi bir alıştırma yapalım. Gene I go out, ben dışarı çıkarım. Bir de I tie my shoes, ayakkabılarımı bağlarım. Gene aynı cümle ama bu sefer sonra, yani after ile bağlayacağız. E ne olacak? Dışı, e, ayakkabılarımı bağladıktan sonra dışarı çıkarım dememiz lazım. Ayakkabılarımı bağlamak bu. Sonraya o zaman bu cümleye vereceğiz anlamı. Nasıl yapılır? <clears throat> After I tie my shoes, I go out. Ayakkabılarımı bağladıktan sonra dışarı çıkarım şeklinde yapmamız gerekiyor. Ha, burada da yapmışız zaten. Ayakkabılarımı bağladıktan sonra dışarı çıkarım. Peki bunlar niye lazım gençler? <clears throat> Tarifli sorularda işte tuzu ekledikten sonra altını kıs. Ya da işte su kaynadıktan sonra tuz ekle. Ya da su kaynadıktan sonra işte makarnaları koy. E, fırını işte Tepsiyi koymadan önce yüz seksen dereceye ısıt gibi önceli sonralı cümleler var. Bunları tam olarak anlayabilmemiz için e, bunları anlayabilmemiz lazım ve e, bir şeylerin hangi sırayla yapıldığını sorabilir. O yüzden öncesi sonrasını anlayabilmemiz gerekiyor gençler. Bir de geldik when bağlacımıza. When e, olurken, bir şey olduğunda ya da olurken anlamı veriyor gençler. E, aslında tabii ki işte e, şu tense'de kullanılır, böyle kullanılır gibi detayları var. Ama girmemize gerek yok. Sadece bunun e, dığında ve ken anlamını verdiğini bilin ve cümleyi ona göre çevirin yeter. Çok fazla detayını sizin inmenize gerek yok. Lisede zaten detaylıca öğrenirsiniz. <clears throat> Ne demiş? When I was fifteen years old, ben on beş yaşındayken I started to high school. Ben liseye başladım. Ben on beş yaşındayken liseye başladım demiş. Şimdi aynı şekilde aynı cümlenin sadece yerleri değişmiş hali. Ben liseye başladım on beş yaşındayken diyor. Tamam. <clears throat> Peki bu ken ve dığında anlamını hocam o zaman e, direkt alıp diğer cümlenin başına koysak anlam değişir mi? Çok fazla değil ama biraz değişiyor. Bakalım. When I started high school, I was fifteen years old. Liseye başladığımda on beş yaşındaydım. Mantık olarak, bilgi olarak aynı şeyi veriyor. Evet ama <clears throat> ufak farklılıklar var değil mi? Ben on beş yaşındayken liseye başladım. Liseye başladığımda on beş yaşındaydım. Evet, anlam olarak aynı. Fakat e, değişik senaryolarda e, farklı anlam çıkarmamıza sebep olabilir. O yüzden hangi cümlenin başında olduğuna dikkat etmemiz iyi olur. I cry, I feel sad. Ben ağlarım e, ve kötü hissederim. Şimdi birleştirelim. When I feel sad, ben kötü hissettiğimde ağlarım demiş. <clears throat> Yani gene aynı şekilde ben kötü hissettiğimde ağlarım. Şimdi bunu ters çevirsek eğer, when I cry, I feel sad. Ben ağladığımda kötü hissederim me çevirmiş olduk. Dediğim gibi ya anlam çok büyük değişmiyor ama bir anlamda bir değişme var. Dikkat etmemiz iyi olur. Dediğim gibi ken ve dığında anlamı veriyor when kelimesi. E, hangi cümlenin başındaysa o cümleye bu anlamı veriyor ve iki cümleyi birbirine bağlamak için kullanılıyor. Bu kadarını bilmeniz yeterli bununla ilgili. I eat my meal, I'm hungry. Bir e, yemeğimi yerim, aç aç hissederim. Yemeğimi yerim, I eat my meal, yemeğimi yerim, aç hissederim. Bir cümlemiz var. Bir de I feel happy, mutlu hissederim, pizza yerim. İki tane böyle e, cümlelerimiz var. <clears throat> E peki ne yapalım? E, bunları birleştirelim. Önce siz birleştirin gençler. E, videoyu durdurup ondan sonra bakın bakalım doğru mu olmuş.
Şimdi inceleyelim. When I'm hungry, ben açken I eat my meal. Yemeğimi yerim. Acıktığımda yemeğimi yerim. I eat my meal, yemeğimi yerim. Aç e, hissettiğimde, gene aynı şekilde acıktığımda yemeğimi yerim şeklinde e, birleştirdik. Peki niye e, yemeğimi yediğimde acıkırım diye birleştirmedik? Olmaz çünkü yemek yerken acıkır mı insan? Olmaz tabi. Her zaman da cümleleri böyle ters çeviremiyoruz e, when'de. Geldik ne demiş? E, when I eat pizza I feel happy. E, mut-, pizza yediğimde mutlu olurum demiş. Aynı şekilde burada mutlu olurum pizza yediğimde. Yerinin bir önemi yok demiştik. Hani cümlelerin topluca yerinin bir önemi yok. Şu şekilde kalıp halinde yerinin bir önemi yok. Ama when'in nerede olduğunun önemi e, tabii ki var. Before ve after'da da aynı şekilde önemi var gençler. E son bir alıştırma yapalım o zaman. Bir before'lu, bir after'lı, bir when'li bir <clears throat> cümle kurulumu yapalım. E, güneş batmadan önce eve giderim. Ellerimi yıkadıktan sonra yemek yerim. Akşam yemeğimi yerken mutlu hissederim. Şimdi siz bir deneyin. Videoyu durdurun. Bu cümleleri e, hem çevirip hem de before, after ve when bağlaçlarını kullanarak bir deneyin bakalım birleştirmeyi nasıl olacak. Eğer yaptıysanız hadi inceleyelim bakalım. Before e, sun goes down, güneş batmadan önce eve giderim demiş. <clears throat> Eve giderim, bakın güneş batmadan önce dememiz gerekiyordu. Ne yaptık o yüzden? Before'u güneş batmalı cümlenin başına koyduk. After I wash my hands, ellerimi yıkadıktan sonra akşam yemeğimi yerim demiş. Yani ne yapacağız? Ee, bu after'ı biz alıp buraya koyabiliyor muyuz? Hayır, yapamıyoruz öyle bir şey. Neden? Çünkü akşam yemeğimi yedikten sonra ellerimi yıkarım. Olur. Anlam değişmiş olur. Burada yemekten önce buraya aldığım zaman yemekten sonra yapmış olur. Olmaz. Akşam yemeğinden önce şey pardon ellerimi yıkadıktan sonra akşam yemeğimi yerim. Şimdi son cümleye de bakalım. When I have my dinner I feel happy. Akşam yemeğimi yediğimde mutlu hissederim demiş burada da. Şimdi şunu da bir göstermek istiyorum. Hocam aynı anlama gelir mi diye kafanızda soru varsa eğer. After I wash my hands I have my dinner. Şunu before ile yazmak istersek, after'la değil de before ile. Before I have my dinner I wash my hands. Akşam yemeğimi yemeden önce ellerimi yıkarım. Ne oldu? Aynı anlama gelir. Bu şekilde olur. Neden? Çünkü bağlacı değiştirip yerini değiştirdim. Hem bağlacı değiştirdim. Tersi yani before after yani tersini aldım. Bir de cümle hangi cümlenin başına koyduğumu değiştirdim. Bu şey böyle aynı anlama gelir mi hocam? Evet gelir. Yani şıklarda bu şekilde gördüğünüz zaman bunun aynı anlama gelebileceğini bilmeniz çok iyi olur çocuklar.
Evet gençler, ne yaptık bu videoda? Before, after ve when, yani in the kitchen ünitesinde tariflerin içinde çokça yer alan bu kalıpların nasıl kullanıldığını öğrendik. Ne yapacağız? In the kitchen ünitesiyle ilgili bundan sonra bir de konu soruları çözeceğiz sizin için. E o zaman kendinize iyi bakın gençler. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.